Jetir baba.
Evet, bugün ne yapıyoruz?
Bugün balık size balık öğret balık tutmayı öğreteceğim. Evet arkadaşlar, sabahın erken saatlerinde kalkıp Sazlıdere gidiyoruz.
Evet.
Bu araba da benim Toyota Corolla efsane kasa. Arkadaşlar şu an arabadayız. <laughs> Arabayı çalıştırdık. İnşallah nasipse Sazlıdere. Sizin de bir tane Corolla efsane kasanız varsa kafanız rahattır. Şimdi nasipse Sazlıdere'ye gidiyoruz, Arnavutköy. Hem kafa dinleme hem de biraz kafamızı dağıtak. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
Sizin de bir tane Toyota Corolla efsane kasanız varsa siz de bizdensiniz. Rahatsınız. Jetir baba. Size balık tutmayı öğreteceğim. Dilan arabayı Dilan çekebilirse inşallah.
Cama yapıştım. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, sağa dönüyoruz. Arkadaşlar yoldayız, gidiyoruz inşallah. Öğlen olmadan önce varırız. Ee, bayağı bir yolumuz var. Birazdan müzik dinlek ya. Sırf Dilan için gidiyoruz. Ve sizin için. Arkadaşlar yorumlara yazın. Benim asıl mesleğim ne? Bir tahmin edin bakalım. İlk videomuz olacak inşallah. Bundan sonraki videomuz ne olsun? Yorumlara yazın. Böyle böyle angutlar da var. Hadi git. Böyle angutlar da var arkadaşlar, İstanbul'da birden doğuruyor. Onların anlayacağı şekilde e, konuşacaksınız. Değil diyeceksiniz işte. <laughs> Arkadaşlar biraz masamı biraz biraz balığı nasıl tutacağımızdan anlatalım. Misine, öncelikle misine yeterli. Biz oltayla tutmayacağız. İlkel yönlerle e, sazan e, avlayacağız inşallah. Allah nasip kısmet ederse. E, sazanın hamuru önemli. E, yani atacağın yem çok önemli. E, biz yemi e, hamurumuzu evde hazırlayıp getirdik.
Hamuru, e, mısır unu, iki tane vanilya, bir tane de e, yumurta iyice karıştırıp böyle çok sulu olmayacak şekilde o kıvama tutturup e, yapmanız gerekiyor. Burası da Güvercintepe. <laughs> Biz sadece Dilan, Dilan hafta sonu evde sıkılıyor diye gidiyoruz ve eğlence amaçlı gidiyoruz. E, tuttuğumuz balıkları da denize salacağız arkadaşlar. E, kesinlikle biz biz doğacıyız. Ama <laughs> malımıza da zarar veriyoruz yani. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik şimdi inşallah e, balık tutmaya başlayacağız. Önce bir kahvaltımızı yapacağız.
Bol bol balık tutmak dileğiyle.
Of. Manzara işte manzara arkadaşlar ya. Bak, İğnenin başına kapatacak şekilde üç tane başımız var. İğne başı. Biz sadece misineyle tutuyoruz arkadaşlar. Böyle daha zevkli ben tutuyorum. Zaten oltayla tutamıyoruz. Arkadaşlar bak, tutuyoruz böyle yine e, ipi. Gelince vuruyoruz. Çünkü yine e, ağzına tak, boğazına takılsın diye. Yoksa balık kaçar. Kaçan balık da büyük olur. <laughs> Arkadaşlar ilk, ilk sazanımızı aldık. Bakalım bu ilk kaç tane tutacağız.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık tuttuk sazan. Arkadaşlar balık ortalama bir yirmi santim, yok otuz santim vardır ya. Bir, bir kilo bile olmasa yarım kilo.